Portre yapımını paylaşıyorum bugün seninle. Çizim çok önemli. Çizimi yaparken fotoğraf ya da resim neye bakıyorsak burada transfer işlemi çok mühim. Göz bebeğinin konumu, gözdeki ışığın tam olarak yeri senin portrendeki bakışı belirleyecek olan unsur. Çok iyi bir çizim yaptık. Yetmiyor. Çalışma esnasında neredeyse her iğne batışında fotoğraf ya da resim hangisini örnek alıyorsam bunlara tekrar tekrar bakman gerekiyor. Gölge tonlarını ayırmalısın. Koyu gölgeler, açık gölgeler, ışık, ten renkleri, bunları organize ettikten sonra yumuşak geçişlerini yine kategori etmelisin ve hazırız. Göz bebeğini doğru konumlandırdım. Aynı şekilde kaşı doğru çizdim ve her seferinde kontrol ediyorum. Burada koyu gölgeleri kullanmak biraz tehlikeli olabilir en başta. Yumuşak gölgelerle başla. Yüze geçtiğimizde yine yüzde bir pembelik varsa en açık renklerle başlamanı tavsiye ederim. Portredeki figürün koyu tenli mi açık tenli mi olduğuna dikkat et. Sarı alt tonları varsa sen de sarıları kullan. Korkma. Çalışman %100 aynı olmak zorunda değil ki olmayacak, mutlaka farklılıklar olacaktır. Arada çalışmanı fotoğraf çekerek kontrol edebilirsin. Doğru gitmeyen bir şey varsa fotoğrafta emin ol göreceksin. Bazen ara vermen gerekebilir. 2 saat çalıştın, 3 saat çalıştın, yoruldu gözlerin, ara ver. Hatta bir gün ara verebilirsin. Ertesi gün baktığında hatanı çok net göreceksin yine. Bir de çalışmanı uzaktan seyredebilirsin. Biraz uzaklaş çalışmandan ve karşıdan bak. Çalışmanı uzaktan baktığında da bir sorun varsa bunu çok daha rahat fark edeceksin. İlk çalışmanı beğenmeyebilirsin. Birçok kusur göreceksin, birçok hata göreceksin ama inan hiç önemli değil. Zamanla gelişecek ve yaptıkça neler çıkacağını sen de çok şaşıracaksın. Biraz üstüne düşmen gerekiyor, tekrar etmen gerekiyor.
Yavaş yavaş burun ve ağız kısmına geçeceğim. Başta da söylediğim gibi burun ağız kısmı da göz kadar zorlayacak beni. Bakalım nasıl ilerleyecek? Bu aşamaları da seninle paylaşacağım. Kendine çok iyi bak.